Finallerimiz bitti. Karaca'ya yolculuk devam ediyor. İki tane makine mühendisi öğrencisi olarak. Gel giderken şey yapalım. Ondan sonra zorlu bir parkur. Yaklaşık sekiz kilometre boyunca bayır. Buraya gelmek de merkezden, Gümüşhane merkezden yaklaşık on altı on yedi kilometre. sekiz kilometrede bayırı ekleyince gidiş dönüş toplam elli kilometrelik bir parkur. Ver ben de seni çek.
Zorlu bir yolculuk oldu. Bu bayırlar yordu bizi. Ama Karaca'ya yaklaşmak mutlu ediyor insanı. Kayalar, ortam çok güzel.
Karaca
Mutluyuz. Tekrarını yapacağız inşallah. Katılımlarınızı bekliyoruz.
<laughs> Buraya gelecek arkadaşlar bize katılabilir. Gümüşpedal Bisiklet Grubu. Merkeze, Karaca'ya çıkmamıza da yaklaşık bir buçuk iki kilometre kaldı. İçinden olan videoları da, Karaca'nın içinden çektiğimiz videoları da internete atacağız.